Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. 2 hafta oldu. Geçen hafta videoyu atladık. Kusuruma bakmayın. İş yoğunluğu oluyor. Ondan dolayı atamadığım durumlar olabiliyor. Dikkat etmeye çalışacağım. Şimdi konularımız var. Konuşmamız gereken birçok içerik var. İlk önce ben bir genel piyasa yorumumla başlayayım. Ondan sonra diğer haber bazlı içerikler var. Bunları biraz yorumlayacağım kısa kısa. Ondan sonra videoyu kapatacağız. Her zaman olduğu gibi ben ekranımı yine paylaşayım. Kendimi sol alta aldım. Bitcoin'le başlıyorum. İlk önce Bitcoin'de bir önceki videoda ne konuştuk onu bir hatırlayalım isterseniz. Bitcoin'de 2 hafta önce konuştuğumuz zaman biliyorsunuz şuradaki fiyatlardaydık. Yani yine 26.000 bugünkü olduğumuz bölgelerdeydik. Ben burada kısa vadeli yükselişle işte 27.500'lere kadar fiyatlarına ulaşabileceğini beklediğimi söylemiştim. Bu ETF'in Grayscale davasından ötürü üst mahkemenin Grayscale haklı bulmasından ötürü burada sert bir sıçrama yaşandı. İşte 26.000 dolardan 28.000 lira kadar ulaştık. Fakat akabinde tekrardan fiyat aynı noktaya kadar geri döndü. Bitcoin özelinde 2 hafta önceki videoda bunu konuştuk. Şimdi günümüzde geldiğimiz zaman nasıl bir tablo var? Nasıl bir tablo bizi bekliyor? Şu anda 26.137 dolar fiyatında işlem görmekteyiz. Ben birkaç gün önce Twitter hesabımdan bir paylaşımda bulundum. Size onu da göstereyim ilk önce. Şimdi Twitter ekranımı paylaştım. Buradayken işte FTX'in portföyü yayınlandığı gün, o zaman haberlerde o konuşuluyordu. FTX portföyünden bağımsız korkudan arındırılmış 25.062 dolar fiyatından 100.000 dolar değerinde ufak bir long denemesi yaptım. Stop'u da 24.600'dü. Açtığım fiyat, gösterge fiyatı, her şeyi zaten burada açık bir şekilde paylaştım. Akabinde fiyat hemen bir gün sonra 26.000 üzerine kadar dayanmış oldu. Ben de 3.072 dolar kâr ile pozisyonla vedalaştığımı da burada açıkladım, belirttim. Şimdi bu nokta, ben bunu niye bu kadar çok değerlendiriyordum? BNB özelinde özellikle defalarca söylüyordum. 25.000 dolar BTC için kritik bir destek seviyesiydi. Bakın şuradaki sarı tepeye bakın, şuradaki tepeye bakın, şuradaki dibe bakın, bir de buradaki dibe bakın. Aynı zamanda bunu logaritmik ölçekte baktığımız zaman daha geniş açıdan burada 2018 17 Aralık tarihinde oluşturduğu dip 3100 dibi, ardından buradaki pandemiyle gelen satış 2020 yılında piyasanın ondan sonraki döndüğü nokta ve buraya yakın olması. Buranın önemini zaten konuşmuştuk. Şimdi 25.000 dolar desteğine geçen yeniden geldi. Aynı şekilde BNB'yi 204 dolar seviyesine kadar çekmişlerdi. Hem buradaki destekleri, yani iki taraflı hem BTC hem BNB'nin destek olmasından dolayı vadeli işlem denedim. O da başarılı bir şekilde gerçekleşti. Burada şu an destek seviyesini tutunmaya çalışıyor. Hani aslında buralardan dönmemesi için yukarıya herhangi bir şekilde sebep yok. Yani Coin zaten burada spesifik bir dibini yaptı 15.472 ile. Tekrardan buraları bir defa daha test etmek hani yaşanılabilir ama ben biraz daha bu ihtimalin zor olduğunu düşünüyorum.
Bu Grayscale haberiyle birlikte aslında ben şuradaki bu yükselişin devam etmesini beklerdim. Çünkü Grayscale'ın haberinin gelmesinin ardından, mahkemeyi kazanmasının ardından SEC tarafından ETF'lere onay vermek zorunda bırakılma algısı oluşturdu. Hal böyleyken zaten ara yükseliş gerektiği bir dönemde tekrardan indirmek yerine en azından buradaki onay sürecine kadar piyasayı biraz daha rahatlatmalarını bekliyordum. Gerçekleşmedi. Maalesef tekrardan bu fiyatlara geri döndük. Ama şu anda işler kötü durumda değil. 25.000 üzerinde kaldığımız sürece BTC tarafında herhangi bir şekilde ben problem olacağını düşünmüyorum. Yani ben halen daha pozitif şeyimi korumaktayım, fikrimi korumaktayım. Piyasada yukarı yönlü bir rahatlamanın olmasını bekliyorum. Bu BTC özelinde 32.000 dolarlara kadardır ilk etapta. BTC'den ziyade altcoin'ler bizim için tabii ki şu anda daha büyük bir önem arz ediyor. Çünkü çoğunluğumuzun yoğunluklu olarak yatırım yaptığı yer altcoin'lerdir. Negatif değilim. Yani gelirse de burada kötü senaryoyu şu alt noktadaki sarı trend çizgisi olaraktan düşünebiliriz şu anda. Buraya da ulaşması nereden baksanız 23.600-24.000'dir. Onun dışında buranın kırılması şu anda öyle bir gündem yok. Öyle bir haber akışı yok. Öyle bir kaotik bir durum süreci yok. O yüzden burayı da spesifik bir dip olaraktan düşünebiliriz diyelim ve BNB'ye geçelim. BNB'de ben biliyorsunuz özellikle dikkatinizi çekmek istedim burada. BNB'de teknik olarak çok kritik bir bölgede. Yani 204 dolar seviyesi BNB'nin hayati önem seviyesi diyebiliriz. Çünkü alt tarafa baktığımız zaman haftalık grafik üzerinde 47 dolara kadar herhangi bir şekilde tutabileceği destek yok. Biraz daha burada günlük grafiğe geçtiğimiz zaman günlükte sadece şurada ufak bir bölge olduğunu görüyoruz. Bu da 123 dolar oluyor. Şuradan bir hesaplama yaptığımız zaman 212'lerden 123'e %41'lik bir kayıp demek. Bunun %41 düştüğü yerde BTC'de de ciddi bir oranda kayıp olabilir. Bu yüzden buranın ve BNB'nin önemini hem Twitter'da hem diğer mecralarda özellikle vurguluyorum. BNB'nin de üst hedef noktası 358 dolardır şu anda. Destek direnç trade'i yapanlar için şu an en majör destek bölgesidir burası. Hani buralarda tutunmayı başarırsa ve beklediğimiz ara yükselişi vermeleri durumunda BNB'de de 358 dolar fiyatları hedeflenebilir nokta olaraktan görünüyor. Onun haricinde aralarda direnç alanları var ama daha geniş zaman dilimlerine baktığımız için direkt en spesifik olanı ben vermeye ve hedeflemeyi daha doğru buluyorum. Aşağı inmesi durumunda da burada 121 dolar desteğine ulaşmadan bu aralara tutabilecek herhangi bir şey görünmüyor maalesef. Bitcoin dominansında Bir hareketlilik yok. Buradaki direnç bölgesi destek olduktan sonra destek görevi gördü ve buradan tekrardan yukarı ivmelenmeye başladı. Dominans tarafında çok ciddi BTC tarafında bir artış beklemediğimiz için buralarda ciddi bir şekilde yukarı hareketlilik, yani tekrardan 57'lere kadar olacağını düşünmüyorum ama olursa BTC tarafı daha agresif, benim beklentimden daha yüksek bir şey verirse o zaman da 57 seviyeleri konuşulmaya başlar. Hani yeni döneminde seviyesi muhtemelen 57-58'ler olacaktır. Bitcoin tarafındaki en yüksek seviye olaraktan, yani altcoin'lere yoğunluklu olarak geçişin başlayacağı nokta olarak 57-58 olaraktan değerlendirilebilir. Others tarafına baktığımız zaman ben bu yeşil alana kadar ulaşmasını beklediğimi söyledim. Buralarda yatay hareket hafif geri çekilmeli, yatay hareket devam ediyor. Bu yeşile ulaşmasını bekliyorum. Yeşilden sonra bir süre vakit geçirmek isteyebilir bu bölgelerde. Ondan sonrasında ilerleyen videolarda zaten değerlendiriyor olacağız. S&P 500 endeksi de çok da tartışılacak bir şey yok. Buradaki yeşil alan 4163, 4172. Buranın altında kalmadığı sürece ben zaten fikirlerimi 2-3 videodur söylüyorum. Buralarda ben yeni bir tepelerin oluşmasını bekliyorum. Buraların pozitif yansımasında kriptoya yansımasını bekliyorum. Bunu da belirttim. Nasdaq'ta da aynı şekilde biliyorsunuz şuradayken konuşmuştuk. Yeşilin altında kalmadığı sürece problem yok. Destek bölgesi buradır. Buradan dönmesini bekliyorum ve yeni ATH'e ulaşmasını bekliyorum diye. Hani zaten burası bir tepeydi. Yine tepeye yakın bir noktalarda hafif satıcıyla karşılaştı. Şuralara kadar en azından 18-19 binli bölgelere kadar Nasdaq tarafında da yükselişlerin yaşanmasını bekliyorum. Bunun dışında biraz daha normal sohbet edelim. Haberlerimiz var. Şimdi şöyle onlardan ben kısaca bahsedeyim. Binance ve BNB krizi var şu anda. Hani bu krizi şöyle aslında yorumluyorlar. Binance tarafından, CZ tarafından bir açıklama geldi ama insanların hala hakkında soru işareti var. Yani Binance ne olacak, batacak mı, BNB'yi sıfırlayacaklar gibi gibi birçok söylem dönüyor. İnsanların kafasında da endişe yaratıyor bu tarz durumlar. Bunu da işte son dönemlerde piyasayı aşağı çekmek için FTX Binance arasındaki gerilimi farklı açılardan haber olarak servis ediyorlar. FUD yayıyorlar. Binance'in bu kadar üzerine gelinmesinin sebebi FTX'in sahibi SBF'nin ABD hükümetinin en büyük bağışlarından biri olmasıdır. Bundan kaynaklıdır. Bu yüzden hani böyle bir piyasayı FTX'i batırmasının ardından böyle büyük bağışçının olduğu noktada Amerikan hükümetinin üzerine gelmesi çok normal ama CZ'nin de bu bütün iddialara karşı geçen uzun bir açıklaması vardı. Diyor ki ben diyor müşterilerimin paralarını kullanmıyorum diyor. Benim diyor sizde olmayan en büyük artım şu diyor. Benim diyor likidite krizim yok diyor. Parasal bir problemim yok diyor. Benim müşteri varlıklarımın diyor birebir karşılığı bende duruyor diyor. En büyük benim diyor kozum bu diyor. Doğru, haklı. Hani müşteri paralarının olduğu yerde borsaya güvenmemek için veya tedirgin olmak için başka da bir sebep yok. Zaten piyasada artık bunu bu şekilde kabul ediyor.
O yüzden ben Binance ve BNB tarafında çok büyük problem olacağını düşünmüyorum. Bu kadar büyük bir operasyonu yapan kişi de bunun zaten sonrasında gelecek olan olumsuz gelişmelerin göğüsleyecek şekilde kendini hazırlamıştır diye düşünüyorum. Çok detayına da girmeden ben bir sorun olacağını düşünmüyorum Binance ve BNB tarafında. Grayscale üst mahkemeyi kazandı. ETF başvurularında artışlar görülüyor. Bu artışların görülmesi iyi bir şey çünkü insanlar eninde sonunda artık kabul edecek diye SEC'in üzerine gitmeye başlıyorlar firmalar, daha büyük şirketler. Yani ETF'lerin zaten ne olduğunu bilmeyenler için tekrar çok kısa açıklayayım. ETF'ler şudur. Bizim mesela belli bir alışkanlıklarımız vardır. Sadece bankadan alıp satıyoruzdur. Banka size burada bir fon açar. Burada kolay bir şekilde kripto paralara erişmenizi sağlar. Yani başka bir yere gitmeden, başka bir aracı kurumla uğraşmadan, Binance'la uğraşmadan, Bitfinex'le uğraşmadan, bir diğer borsayla uğraşmadan direkt size kolaylıkla alım satım yapmanızı sağlar. Kullanım şeyidir, kolaylığıdır bir noktada. Bundan dolayı ETF'lerin kabulü ve trilyon dolar yöneten şirketlerin bunu müşterilerine sağlaması içeriye büyük bir likidite getireceği için otomatik olaraktan da burada fiyatlarda pozitif bir etki beklenir. ETF'in de şeyi budur. Hani burada da onayın gelmesi artık an meselesi olaraktan değerlendirilebilir. SEC Başkanı'nın dün bir konuşması vardı. SEC Başkanı Gary Gensler işte sözlerinde bazı başlıkları şöyle: tokenların yatırım sözleşmesi olmasından ötürü her şirket tam detaylı açıklamalarını bize sunmak zorundadır diye bir açıklaması var. Şu an kripto şirketleri SEC'e uyumlu olmadığını ve birçok dolandırıcılık olayının yaşandığını görüyoruz. Bunu zaten sağlamaları mümkün değil. Bu tarz bütün dolandırıcı şeylere uyum içerisinde çalışması, yani kriptonun zaten doğası, dinamiği buna uygun bir şey değildir. O yüzden biraz daha kanunsuz vahşi batı olaraktan düşünebilirsiniz kripto para piyasasını. Bunun için hani bu sonsuza kadar sürebilecek bir şeydir. Bunun önüne geçmek çok kolay bir şey değil. Mahkemenin Grayscale kararını hala inceliyoruz. Bitcoin Spot ETF konusunda çok fazla dosyamız var diyor. Mahkemenin yani burada aslında olumlu onaylayacağız diye konuşmuyor. Biraz daha muallakta bırakıyor. Ama burada kabul edileceğinin, net bir şekilde kabul edileceğinin gerçekleşeceğini biliyoruz. Hani bugün olmazsa, bu hafta olmazsa, bir sonraki ay olmazsa 3 ay sonra veya 6 ay sonra bunu onaylamak zorunda kalacaklar zaten. Çünkü üst mahkeme diyor ki verdiğin karar yanlış senin kardeşim diyor. Bunu onaylaman gerekiyor diyor. Bundan dolayı bu tarafta da ETF onayı gelecek ama ETF onayı da tabii ben daha önce de söyledim, bu yorumumu yaptım. Beklendiği gibi bir etki yaratmayacak. Biraz daha minimal bir yükseliş, ara yükselişin sadece tetikleyicisi olabilecektir. Ama boğa sezonunu getirecek bir içerik olduğunu ben düşünmüyorum. Kripto para sektörü sahtekarlık ve suistimallerle dolu diye bir açıklaması var. Doğru, çok fazla sahtekarlık, suistimallik yapılıyor burada. Bu da işte biraz daha merkeziyetsiz bir yapı olmasından kaynaklı.
Hani aslında kriptoyu kripto yapan zaten bu. Bunu savunur taraftan olaraktan söylemiyorum. Tamamen düz boş bir alan. Zaten Deep Web'de ilk başta kullanılıyordu yaygın olarak. Oradan buralara geldi. Doğası bunun bu. Yani her şeye açık olduğu için buraya yatırım yapan kişilerin de biraz daha ileri düzey bilgiye bu alanda sahip olması gerekiyor kendini koruyabilmesi açısından. Klasik sözler işte yatırımcıları korumaya kararlıyız, onları kandıranları değil demiş. İşte burada atıfta bulunduğu kişi aslında bir noktada Binance tarafı oluyor. Ama tabii işin o detaylarına hiç girmeye ve yorumlamaya gerek yok. Onun dışında şöyle bir gündemimiz var. FTX'in bilançosunda bulunan tokenların piyasaya olan satışı var. Bu haber daha dün geldi, dün konuşuldu, tartışıldı. Burada da şöyle ben size ekrana getireyim. FTX'in böyle bir tablosu var. Elinde en çok Solana FTT bulunuyor. Toplamda 3.4 milyar dolar değerinde varlık var. Bunların piyasaya ne şekilde ve nasıl satılacağı şu anda halen netleşmiş durumda değil. Ama bunlar netleştiği zaman ne şekilde satılacağı, piyasa üzerinde baskı yaratır mı yaratmaz mı konusu biraz muallak ama şu anki piyasa koşuluna baktığımız zaman 3.4 milyar dolar piyasaya kümülatifte bir etki vereceği için yani yatırımcıları tedirgin edip onların da satışlarını hesap ederekten düşündüğümüz zaman etki yaratabilecek bir tutardır. Yani Solana özelinde insanlar şu anda tedirgin yaklaşıyorlar. Zaten gelen satışlardan bunu görüyoruz tahtalarda. O yüzden portföyünde olan tokenlarda FTX'in biraz daha dikkatli olmak gerekiyor ve burada karar nasıl çıkacak o daha önemli. Yani haftalık 200 milyon dolarlık parçalı periyodik satışlar olaraktan konuşuluyordu markete zarar vermemesi açısından. Muhtemelen böyle bir senaryo gerçekleşecektir. Yani tek kalemde 3.4 milyarlık bir satış değil de periyotlar halinde olacaktır ve bunu zamana yayacaklardır. Bu konunun detayları netleşmesi durumunda zaten Twitter'da, Telegram'da her yerde paylaşıyor oluruz. Onlara takip etmenizi öneririm. Bugün ABD enflasyon verisi açıklandı. Ona da bir değinelim. ABD enflasyon verisi %3.7 olarak açıklandı. %3.6 beklenti vardı. Beklenti üzeri geldi. Tabii bu da faiz artış ihtimalinin oranını arttırdı. Şu anda yanlış bilmiyorsam %40'lara kadar bir 25 baz puanlık faiz artışı görünüyor ihtimaller dahilinde. Ama buradaki faizi bence çok önemsememek gerekiyor. Çünkü piyasa biliyorsunuz geleceği fiyatlar, geleceği fiyatlayan piyasalarda da şu anda sadece bir veya iki ihtimalle faiz artışından dolayı kripto piyasası ölecek, diğer piyasalara büyük etkisi olacak gibi yorumlamak bence yanlış. Çünkü yatırımcılar hani planlarını 3 ay sonrasında, 6 ay sonrasında, 1 yıl, 2 yıl sonrasında yaptıkları için daha uzun vade periyotta bunun yatay ve düşüş yönlü gideceğini düşündükleri için planlarını, programlarını buna göre yapıyorlar. Bence uzun vadeli düşünen yatırımcılar burada faizlerin 25 artmasını veya en fazla 50 artabileceğini çok önemsemesinler. Çünkü Piyasa bunu artık bu şekilde fiyatlamayacaktır. Piyasa bunu geleceğe yönelik fiyatlayacaktır. Bu yüzden ben faiz özelinde tartışılacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında fan token çok soruldu bana bu ara. Ben çünkü fan tokenlarla ilgili bir paylaşım yaptım. Arsenal'e benzer bir ürün alayım mı diye. Ürünü alacağım fakat doğru zamanın gelmesini bekliyorum. Yani bu market koşuluyla da alakalı bir şey. Aynı zamanda görüşmelerim de sürüyor. Burada sizin çıkarınıza, kendi çıkarıma en çok nasıl olacaksa o ürünü tercih etmeyi istiyorum. Bunun için görüşmelerim sürüyor. Hani bunu bir şey olarak düşünmeyin, reklam anlaşması olarak düşünmeyin. Sadece diyorum ki ben tahtaya 300 bin dolar, 400 bin dolar para sokacağım. Bu parayı soktuğum zaman da bunları, bunları, bunları bana kolaylık sağlayın ki burada bir problem çıkmasın. Yani ne yatırımcı zarar görsün, ne ben zarar göreyim, ne başka biri zarar görsün. Tek amacım bu. Bu yüzden bekliyorum. Bu yüzden biraz daha ağırdan alıyorum olayı. En doğru zaman geldiğinde muhakkak zaten paylaşıyor olacağım. Onun dışında çok fazla bir de Telegram'da paylaşmıştım. Neyi yorumlamamı istersiniz diye. Borsa İstanbul tarafından bir talep geldi. Şimdi Borsa İstanbul'da da şöyle bir şey var. Ekran paylaşıyorum yine. Borsa İstanbul'daki benim daha önceki tahminimi hatırlarsınız. Şuradaki tepedeyken ben düşüşlerin başlayacağını söyledim. Düşüşler başladı. Buradan nereden baksanız ana endekste %24.49 oranında bir satış gerçekleşti. Hedefime ulaştıktan sonra ben borsa tarafında artık paylaşım yapmayacağımı söyledim. Ondan sonra da paylaşım kısmına girmedim bir daha. Ardından tabii ben bununla alakalı birkaç tahminde bulunduktan sonra benim ana hedefim olan şurası demiştim. 3900'lere kadar uzanmasını bekliyor demiştim. Ardından kabinenin değişmesiyle birlikte, yeni ekonomi kadrolarının gelmesiyle birlikte ortodoks ekonomi politikasına geçiş süreci, fiyatlarda istikrar sağlama hedefi, TL'ye artan güven, uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye'deki gidişatı pozitif görmesinden kaynaklı borsa tarafında da yükselişleri görmemize sebebiyet verdi. Ondan sonra da herhangi bir yorum yapmadım ama borsa tarafında ki yani temeldeki yatan bu kadar büyük bir sıçramanın şu noktalardan sonra sebebi doğru giden ekonomi politikalarıdır. Bundan kaynaklıdır. Türkiye'ye olan güvenden kaynaklıdır. Hal böyleyken fiyatlar buralara kadar geldi. Ama borsa tarafında 2020 yılından beri başlayan ciddi bir yükseliş olduğu için ben artık bunun doygunluk seviyesine hani ulaşması gerektiğini düşünüyorum. Detaylı üzerine çalışmadım. Ama bu işte 8000'li rakamlardayız şu anda. En tepe gördüğü nokta 8422'li seviyeler. Buralarda tekrardan şuraya benzer bir düzeltme hareketi yaşanabilir. Bu tarafta yani yatırım yaparken dikkatli olmak gerekiyor. Bir sonraki haftada daha detaylı, detaylı bunun üzerine çalışıp paylaşım yaparım. Dediğim gibi yani ben borsa tarafı çok uzmanlığım olan bir alan değil benim. Çok detaylı da işlem yaptım, sıklıkla işlem yaptığım bir alan olmadığı için Biraz daha çekimser yorum yapıyorum. Önümüzdeki haftaki videoda daha detaylı buna değinirim. Ama şu anda ana endekse baktığım zaman biraz daha gevşemelerin olması muhtemel duruyor. Bu da şu anda 7442'lere kadar görünüyor. Sonrasını dediğim gibi önümüzdeki hafta tekrardan değerlendiriyor oluruz. Onun dışında şu anlık gündemlerimiz bunlar. Piyasa yorumum bunlar. Yine başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.